Şimdi huzurunuzda Cengiz Hocam'ı davet ediyorum. Buyurun hocam.
Böyle mi otursun, ben böyle mi otursun? Cengiz Hoca böyle otursun istersen.
Cengiz Hocam, yok sen kal lütfen.
Merhabalar.
Kal lütfen. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çünkü hızlı hızlı başlayıp hemen bitirmek istiyorum. Çünkü sekiz on dakikada bana süre verdiler. Genelde az konuşacağım diyenler çok konuşur. Ben çok konuşup diyeyim, bari az konuşayım. Aslına bakarsanız sadece şununla da e, bitirebilirdim. Madem Kadıköy'deyiz, aklıma Atilla İlhan geldi. Vakit sevmek için çok geç ama ölmek için erken. Ne ölmek istiyorum ama sevmek için evet geç ama benim yaşım da geç. E, bugün biraz sıkıntılarla e, uğraştığım bir yer oldu. Çünkü şöyle oldu. Bugün e, ismini açıklamak istemedim çünkü öyle anlaşma yaptık. Bir kurumda yeni teknoloji bağlamında yolculuk, e, yolculuk mekanlarını anlattım. Ki zaten benim de en çok aşık olduğum yerler havalimanlarıdır. Havalimanlarına aşığım ben. Havalimanlarına girdiğim zaman havalimanlarında gördüğüm en güzel şeylerden bir tanesi giden yolcu ve gelen yolcu hatlarındaki insanların ilişkileri. Aşkı anlamak istiyorsanız oraya gitmek gerekir. Evet, e, öncelikle belediyeye teşekkür ediyorum. Metin'e teşekkür ediyorum. E, küçük kardeşlerimize teşekkür ediyorum. E, umarım e, yaşlı Silanos'un yanında biraz canları sıkılmaz. Çünkü net bir tavrım var benim. Bir, e, on dokuzuncu yüzyıl Burjuva romanındaki aşk, evlilik, aldatma olaylarının hepsini çok sıradan buluyorum. Sıradan. Yani Stendhal'ı da sıradan bulurum. E, Tele Tolstoy gerçekten e, Anna Karenina eseri sefil bir eserdir. Onu söylemeliyim. Ben bunları asistanken söylediğimde de öğrenciyken vay deha çocuk diyorlardı bana. Ama profesör olduktan sonra vay herkese şey laf sokuyor, herkese dilini uzatıyor. Mesela bugün e, benim hem yol arkadaşım hem eski asistanım, şimdiki hocalarımızdan Profesör Ertan kardeş de yanımda. E, içerideki odada konuştuk onunla. E, Heidegger'den bahsetti. Ben de dedim ki ulan dedim ben Heidegger'i eleştirirken bana kızıyorsunuz. Ricoeur mesela Heidegger'in benden daha beter bir şekilde sahtekar olduğunu söyleyen filozoflardan bir tanesi. Bugün burada e, aşk, evlilik, aldatma bağlamında Kureyş Sonatı benim de çok ilgimi çeken sonatlardan biridir. Aşağılık bir romandır. Çok net söylemeliyim. Baştan sona aşağılık bir romandır. Tahmin ediyorum kardeşimiz de o romanın o bağlamda eleştirisini yapmıştır. Çünkü e, Tolstoy'un aşk anlayışını anlamak istiyorsanız karısına soracaksınız. Sofya Hanım'a soracaksınız. Sofya Hanım'ın elinde anıları var mıdır, bize kalmış anılar var mıdır bilmiyorum ama oraya da bir sormak gerekir.
Şöyle ilahi aşkla başlayalım çünkü Arda bana notları verdi. Ben de notlarımı hiç açmayacağım. İlahi aşk dediğiniz zaman dünyayı yok saymaktır. O bizim tasavvuf anlayışımızda vardır. Ben gerçekten muhteşem şekilde tasavvuf edebiyatına bağlıyımdır ve benim çok yakınımdaki insanlardan bazıları da benim bu yönümü eleştirirler haklı olarak. İlahi aşk dediğiniz şey nedir biliyor musunuz? İkinin aşkını bitirmek demektir. İki. Önce bir, birin aşkını bitirir. Aşkım senin için ölüyorum. Aşkım sana tapıyorum, senin de yok olmak istiyorum. Bu, bu aşk değildir. Bu bir sefalettir. Aşk birisinde yok olmak, ona gömülmek değildir. Onunla birlikte dünyanın güzelliklerini, hakikatini açığa çıkartabilmektir. Aşk bir kere, aşktan söz ettiğimiz anda Platon'u bu yönden takdir ediyorum, diğer yönden de takdir etmiyorum. Tam bir kart zampara Kazanova aşkı. Net. Onun ama altına inmek gerekir. Altına inmek gerekir. Neydi Kazanova? E ben de güzeli arıyorum. İşte bedenleri gördüm. O bedenden bu bedene, bu bedenden bu bedene. Ama oradaki ince bir nokta var. Onu yakalarsak aşkı da yakalarız. Oradaki ince nokta şu. İki tane var. Bir tanesi Sokrates ucube bir yaratıktır. Atopos. Zaten orada adı geçer. Atopos. Yani alışılageldik tarzda bir adam değil. Alışılageldik dünyamızı darmadağın eden hikayenin de özü şudur. İkilik yine orada da vardır. E, Platon bir mitos icat etmiştir. Aşk icatların işidir. Aşkta icatlar vardır. Evet, burjuva aşk icatları vardır. Burjuva aşk icatlarında e, gerek Anna Karenina, gerek Madame Bovary, gerekse de Kreutzer Sonatı'nda kadını gömmüşlerdir. Burjuva büyük yazarları kadını gömmüşlerdir. Ama ben buraya gelmeden önce inanın tesadüfen okudum. Karşıma çıkıyor benim bazen kitaplar. E, Suat Derviş'i okudum. Onun Çılgın Aşkı'nı okudum ama benim de arkamda tabii iyi bir hoca ekibi var. Onlar da beni besliyorlar. Suat Derviş'teki galiba Cemile'ydi kahramanın adı. O ölümü seçmiyor, hayatı seçiyor. Çünkü kadın elinden aşk, evlilik olayını yazarsanız, ihanet olayını yazarsanız başka bir bağlam çıkar karşınıza. Yine çok sevdiğim kişilerden birinin yazısında ben şunu gördüm. Erkek karısını aldatırsa şey, e, ne diyelim, başının etini yiyen bir kadını aldatmıştır. Kadın ise aldattığı zaman e, Madame Bovary gibi şımarıklığından dolayı yapmıştır. Lüks bir hayat peşinde koşmuştur, sıkılmıştır.
Ç- e, Çılgın Aşk'taki Cemile diye hatırlıyorum. Yanlış olabilir ama birisi bakarsa, düzeltirse ben hemen hafızama da yazarım bu olayı. Orada ise bir kere çok iyi bir şeyden görüyor. E, arka plandan geliyor Cemile. Hem aristokrat hem burjuva aileden geliyor. Osmanlı aristokratlarından geliyor, İstanbullu. E, kocası Galatasaray Lisesi'nden mezun Ertancım. E, ve gayet kaliteli bir adam ama alt burjuva. Sorunu o onun. Zamanla şişmanlıyor, kelleşiyor filan. Bu da e, ne diyelim Suat Derviş'in özel anlatımı muhteşem bence. Sonra kocasından daha yaşlı birisiyle, bakın hep terslikler üzerine kurmuş. Hep karşıtlar üzerine kurmuş. Daha yaşlı birisiyle beraber ama o sevgili de onu taşıyamıyor. Yani Suat Derviş'in kahramanını taşıyabilecek bir adam değil. Suat Derviş'in eserlerinde gördüğüm kadarıyla erkekler korkak. Sıkıya geldikleri zaman kaçarlar. Evet, aşk her şeyi yener mi diye Latince bir laf vardır, onun şarkısı da vardır ama aşk sıkıya geldiği zaman kaçmaz. Ee, imkansız olanı imkanlı hale getirmek, çözülemez olanlarla bir arada yaşamayı becerebilmektir. Bakın birlikte demedim. Birliktelik yok aşkla. Tekrar başa gelelim. Ee, Platon'da aldığım birinci şey Sokrates'in atopos olması, sıra dışı olması, ucube olması, rahatsız edici bir ögeye sahip olması. Aynı hikayeyi e, şeyde de yapıyor bunu, Eros'ta da yapıyor. Yeni bir Eros icat ediyor. Var mısınız yeni bir aşk icat etmeye? Öyle geçmişin masalları beni ilgilendirmiyor. Metin söyledi. Ben akıntıya kürek çekenlerden biriyim mi? Kimseye de pabuç bırakmam. Hele bu işlerde. Yaşlandığımdan dolayı aşk konularına o böyle kıskançlıkla, şunla, bununla, depresif aşklarla da girmiyorum. Özellikle aşkın o patolojik yönünü geri planda tutuyorum. Çünkü ben aşkın felsefi yönüyle ilgileneceğim. Ne demek biliyor musunuz? Boş konuşacağım demek. Aşk teoriya değildir, bir poiesistir. Yapmadır. Meydana getirmedir. Burada benim yapımcım da var. Bak e, <laughs> o ortamda böyle konuşamıyoruz biliyorsun.
Tamam, tam bunu düşünüyordum hocam.
Ya evet, beni o ortamda böyle konuşturamıyorsunuz. Ben de ihanet edeceğim size.
Ben size destek.
Neyse biz yine devam edelim. Ee, bakın e, Allah'tan çok konuşacağım dedim. E, Eros'un özelliği şu. Eros, Afrodite'nin doğduğu gün e, anarhmine düşer.
Afrodite doğuyordur. Ee, şeyin Eros'un babasının ilginçliği var. Bu benim savunacağım aşkın da özelliği bu. Baba bir kere Metis'in oğlu. Metis bilgelik tanrıçası. Bilgelik tanrıçası ve babanın adı da Poros, tamlık. Yunan dünyasında da bitmeyen bir şey var. Olumlu bütün özellikler maalesef erkeğe aittir. Ancak Porus yol anlamına da geliyor, yol. Bunu birazdan konuşabilirim, hızlı hızlı gidiyorum. Anasının adı ise Penia. Sefalet demek, yoksulluk demek. Sokaklarda sürten bir kadın. Sefil kapılarda yatıyor. Aşkın o sefil yönünü de anlatıyor. Evet, aşkın normal bu hele burjuva yazarların elinde aşkın böyle patetik, sefil bir yönü vardır ve bu yönde nedense hep e, burjuva romanında Haneke'yi seyretmek lazım değil mi Ertan'cığım? Yani aşkı, evliliği bir kere e, aşkın e, en önemli sıkıntılı yönlerinden bir tanesi maalesef evliliktir. Evliliklerde aşk yaşayabilir. Ancak inanın o Tolstoy'un belli şeyleri severim. Tolstoy'la benim bağlantım da Wittgenstein üzerinden gelir. Aradım, buldum o kitabı. Wittgenstein cephedeyken Birinci Dünya Savaşı'nda e, söyleyin adını, Kendime diye bir İncil kitabını okumuş. E, Batı'da şöyle bir gelenek var. Büyük yazarlar İncil yazarlar. Ben de yazmayı denedim bir ara ama bizim mahalle değişik olduğu için pek tutmadı. Neyse devam edelim biz e, e, konumuza. Onun kitabını okur, oradan dolayı Tolstoy'la bir bağım olmuştu. Yani belli şeylerini severim ve Türkiye'de Tolstoy'da çok sevilen insanlardan biridir. Önemli de e, değildir ama e, Tolstoy'un cinsellikle, evlilikle ilgili fikirleri de bir sefalettir. Baştaki şeyi hemen oturtmak istiyorum. Aşk iki kişi arasındadır. İki farklı olan, aynı olan değil. O şeyde Aristofanes vardır. Çok iyi bir komedi yazarıdır. Sokrates'i de yerin dibine sokar. Bu şölende o da vardır. Orada aşk anlatmak için işte iki yarımdan bahseder. İki yarım ayrıysa amenna. Ama öyle iki yarım bir araya gelip bir bütün olmak, birlik içinde erimek o aşkı öldüren özelliklerden biridir. Şimdi e, Tolstoy'da e, aşkı öldüren şey ilahi aşk dedim. Bakın e, Gemitlioğlu diye biri vardı. Bazıları şimdi bunu söylediğim için bozulabilir. Bu şeyde petrol ofisinde mi ne genel müdürdü ve muhafazakar kesimin çocuklarına ama her türlü kesime şey verirdi, burs verirmiş. E, burs verirken Çocuklara şu soruyu sorarmış. Aşık mısın dermiş. Tabi muhafazakar ya bunlar. Yok aşık filan değilmiş. Cevap da şu: oğlum aşık ol gel, o zaman bursu veririz. Çünkü bir kadına aşık olamayan, erkek öğrenciye söylüyor, ya da bir kadın için erkeğe aşık olamayan e, Tanrı'ya da aşık olamaz. Yani siz Tanrı'ya aşık olmak istiyorsanız e, karşı cinse de aşık olacaksınız. Bu bağlamda beni e, çarmıha gerebilirsiniz. Çünkü geriliyorum bu aralarda. Homofobik miyim? Değilim ama ben karşı cins üzerinden aşkı kurmaya çalışanlardanım. Benimle aynı olan bir adamla e, aynılık bağlamında, çünkü benim gibi olmayanla aşk olur. Neyse devam edelim. Tolstoy'da aşk, ilahi aşk bağlamında ikiyi de yok eder. O genelde diğer aşklar, şey aşklar, işte böyle canım, ciğerim, bilmem ne aşklar bir üzerinden kurulur. Yani ikiyi birleştirir. İkiyi birleştirmek demek birinin diğerinde eriyip gitmesi demektir. Bu aşkı öldüren en önemli yönlerden bir tanesidir. Aşk çünkü ayrılıkla beslenir. Ayrılık derken birbirimizden ayrılmak anlamındaki değil. Ayrı olanla, atopos olanla, benzer olanla değil. Çağımızdaki en büyük endüstriyel aşkların en temel özelliklerinden bir tanesi benzerlerin aşkı. Aa, ruh ikizimi buldum. Ruh ikizini buldun, sen yandın demektir. Yandın demektir. İki kişi, iki kişi birlikte olacak. Birlikte gidecekler. Ama birbirlerinde erimeyecekler. Aşkın en önemli yönlerinden bir tanesi o iki kişinin ortak bir gerçekliğe bakarken mutlu olabilmesi, birlikte bir şeyleri yaratabilmesidir. Aşk her zaman iki kişiliktir ve o iki kişinin aynı gerçekliğe baktığında o gerçekliği dönüştürebilme gücüdür. Bu anlamda Tolstoy aşkı ya kendisi üzerinden kurmaya çalışmış ya da iki, her iki tarafı da ilahi aşk üzerinden yok saymaya kalkmıştır. Şimdi bunu e, Platon'da önem verdiğim iki yön var demiştim. Biri e, Sokrates'in aykırı olması, atopos olması. Çünkü aşk ayrı olanla, aynı olmayanla beslenir. Onunla çatışarak beslenir. Şimdi e, tekrar Eros'a geldiğimiz zaman Eros baba tarafından bilge, akıllı. Bu anlamda aşk düşünsel bir faaliyettir ve düşünsel bir eylemdir. Yani aşkın duygularla, şunla, bununla alakası yok. Aşkın hormonlarla, duygularla olan kısmında Tolstoy beyefendi uğraşsın. Biz aşkın düşünsel yönüyle, aşkın gerçekliği değiştiren yönüyle ilgileniyoruz. Şimdi ne var? Eros sizi tekinsiz ilişkilerin içine sokar. Öyle aşkla güven müven aramayın. Paramparça eder sizi aşk. Hangi aşk? Eros'un bir yönü bu. Ama o güveni birlikte hareket ederek bulursunuz. Birlikte. Birlikte. Bir olarak değil. Tek olarak değil.
Eros'un siz, e, Eros sizi tekinsiz yabancıyla karşılaştırır. Tekinsiz yabancının da anlamı şu bu diyalogta. Alışılageldik dünyanızın paramparça olması. Aşk düşünsel anlamda, felsefe anlamda alışılageldik dünyayı paramparça eder. Bu anlamda Schopenhauer'ı hiç sevmem. Schopenhauer'ın kadınlar konusundaki fikrini size söyleyeyim mi? Net aşk fikri. Felsefe aşk dediğiniz zaman bir sürü felsefeci var ve bir sürü aşk vardır. Schopenhauer'a göre e, kadınların tutkusu yüzünden bu bizim gibi aşağılık tür ürüyor. Bir de bunun da suçunu kadınlara atan, aşkı kadınların tutkusuna bağlayan, belki de büyük bir ihtimalle Madame Bovary'cilik hikayesi de buradan gelmiştir. Ama Madame Bovary üremek isteyen biri değil, eğlenmek istiyor, sıkılmış. Burjuva taşra dünyasında sıkılmış. Bazen iyi adamlar da insanların canını sıkar. Çok net sıkar ve ben iyi insanlardan da gördüğüm kötülüğü anlatamam size. Ha, bu ikinci kısım. İyi adamlar can sıkar. Hep adam diyorum. Ama iyi insanlar da çoğu zaman iyilik yapı, yapıyorum diye kötülüğün kralını yaparlar. Bunu Sokrates bize başka bağlamlarda söylemiştir. Şimdi Eros'a tekrar geldiğimizde Eros iki yönlü. Aşkın iki yönü gibi. Bir yönü, bir yönü düşünsel, düşünmeyle ilgili. Diğer yönü ise sıra dışılıkla ilgili. Sıra dışılığın anlamı da şu. Felsefe, eğer felsefeden konuşuyorsak, Sokrates diyor ki felsefe aşkla başlar. Aşkla başlarının anlamı da şu. Ben bunun peşindeyim burada. Alışılageldik gerçeklik dünyasının değiştirilmesi. Aşk, alışılageldik gerçeklik dünyanızı dönüştürebiliyorsa yanınızdakiyle beraber. İki taraf birbirini dönüştürmeden önce gerçekliği dönüştürebiliyorsa, birlikte üretiyorlarsa, poiesis, Yunan'ın temel fikirlerinden bir tanesi, aşk budur. Aşk hakikat arayışıdır. Sokrates bunu söylüyor, Platon bunu söylüyor. Hakikat arayışının da anlamı şu: bana gerçeklik diye sunulanın dışına çıkabilmek. İşte bu anlamda felsefe sürekli yenilik peşinde koşar diyor aralarda bir yerlerde. Ve bu bağlamda Sokrates'i bir ucube diye, bir e, Silenoslara benzetiyor, satirlere benzetiyor. Dışarıdan bakıldığında korkunç, insanı dehşete düşüren varlıklardır. Bu anlamda aşkın porosu, bolluğu ve yolu bizi tekinsiz dünyalara götürür. Tekinli dünyalar nedir? Alışılageldik kavramlar, alışılageldik duygular, alışılageldik samimiyetsiz samimiyetler. İşte felsefi aşkın en önemli yönlerinden bir tanesi budur. Bence bu kadar da yeterli. Size soru fırsatını verelim. Çok teşekkür ediyorum.
Trust there Before. Every step, every beat, every thought, every breath, everything is lost.